Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pazartesi günü hakkında AVGYO hissesiyle ilgili yorumumu yapacağım. Birazcık geç oldu ama yarın izleyebilirsiniz. Burada bir aylık, nereden baksanız bir aylık yükselen trend vardı. O aslında artık bir tık bozuldu gibi diyebiliriz. Tabi bu illa çok kötü bir şey demek mi? Değil. Belki yarın ya da bu hafta içinde toparlarsa, tekrar bunun üstüne atarsa gayet olumlu olur. Atmasa ne olur derseniz bence 3.84'e kadar geri çekilebilir diyeceğim. Diyeceğim ama bir yandan da çekilecek olsa çoktan çekilirdi diye düşünüyorum. Yani böyle aşamalı aşamalı gibi değil de, yani çekilecek olsa mesela bugün güzel bir düşüş yaşayabilirdi. Ama yaşamadı. Satmadılar yani. O yüzden bu trendin önemi kalmasa bile ben nedense düşeceğini sanmıyorum ama belli de olmaz ya işte. 3.84'e kadar benim için sorun teşkil etmiyor. 3.84'ün altı belirsizlik, yani 3.64'e de iner. Oradan belki 3.30'lara iner. Belli olmaz yani orası. Ama diğer bir taraftan bedelsize kadar buralara kadar ineceğini de pek sanmıyorum. Çünkü o zaman yine şart yerine getirilmemiş olur. Belki tekrar revize ederler fiyatından. %55 değil de oranını daha düşük bir oran yaparlar. Ama sanmıyorum o topa gireceklerini. Büyük ihtimalle kağıdı yukarılarda tutmaya çalışacaklar. Şu şeyle ilgili bir yorum getirecek olursam, hani bedelsize kadar ne olur? Bedelsiz sonrası ne olur? Ya gerçekten çok meçhul. Yani aslında bu kağıdın hareketlerini ben bedelsize bağlamayı da istemiyorum. Çünkü genelde böyle haber sonrası aslında pek hayırlı bir şey olmuyor. Yani bir haber çıkıyor diyelim ki, sonraki gün tavan oluyor. Belki bir sonraki gün de tavan oluyor. Abi ondan sonra bir dönüyor. Satıyorlar, satıyorlar, sat babam sat, sat, tavan, tavan, düştü, battı, çıktı. Bir sürü küçük yatırımcı atlıyor. Sonra bir de onların küfür kıyametleri. Yani ortalık aslında çok da güzel olmuyor. O yüzden ben bu kağıttaki yükselişi, yani bedelsizeymiş, şöyle bir habermiş, yok otelmiş, bilmem neymiş. Tamam, bunlar güzel şeyler. Ama ben böyle şeylerden çok tekniğe bağlamak istiyorum. Teknik. O yüzden öyle ümit etmek istiyorum. O yüzden yorumumu da bunları baz alarak yapıyorum. Şimdi eğer ki bu trendin üstüne atarsa peki ne olur? Ya burada aslında 4.15 kritik ya. 4.15'in üstüne atarsa çok güzel olur yani. Tekrar büyük ihtimalle burada deneme gelecek. Yani 4.40, 4.50 bu civarlarda bir deneme gelecek. Eğer buralar geçilirse, hatta daha doğrusu şurada yani 4.80 var. 4.80 geçilirse bu dolar bazlı da hemen hemen buralara tekabül eden bir direnci var. Eğer ki orası geçilirse Ya inşallah güzel şeyler olur diye ümit etmek istiyorum. En azından bir 7 TL'ye kadar götürebilir kağıdı. Bu da 30 Aralık yapıyor. Yıl sonu yapıyor. Bize güzel bir yeni yıl hediyesi verir diye ümit ediyorum. Benim yorumlarıma göre lütfen alıp satıp tutup böyle şeyler yapmayın. Ben burada kendi fikirlerimi veriyorum. Siz kendi fikrinizi oluşturun. Düşünün, sentezleyin, başkalarının fikirlerini araştırın. Kendi kafanızda sentezleyip kendi fikrinizi yaratın. En iyisi budur. Çünkü öteki türlü yarın bir gün başkasını suçlarsın ama kendi fikrini yaratırsan dönersin kendi içinde savaşırsın. Bir de gidene atlayan tayfa var. Eğer beni dinliyorsa, yani şuralarda alım yapanlar varsa onlardan da ricam bu lütfen son olsun onlar için. Gidene bundan sonra lütfen atlamasın o kişi. Lütfen seni uyarıyorum. Buralarda mallanan arkadaşım seni uyarıyorum. Lütfen bir daha giden hisseye atlama ya. Vallahi çok zor bir iş değil ya. Yani buna alıştıktan sonra diyeceksin ki ya ben eskiden ne yapıyormuşum ya? Ya resmen kumar oynuyormuşum ya. Kafama sıkıyormuşum ya diyeceksin. Hayır, ben sana yemin ederim ki bir sürü dipte bir sürü ucuz uygun hisse var. Vallahi de var. Billahi de var. Araştırsan biraz sen de bulursun ya. Ya para vallahi kolay kazanılmıyor ya. Vallahi billahi kazanılmıyor ya. Ya hele özellikle de bizim yaşadığımız ülkede. Ya o yüzden daha dikkatli olun. Bu arkadaşı da o tavsiyemi yapayım ama ümit ediyorum ki bu arkadaş bile kâra geçecektir diye ümit ediyorum. Uzun zamandır aslında böyle uzun vade grafiğine de bakmıyorduk ama bir bakmak istedim. Aylık grafikleri açalım. Yani bir daha mesela burada 5 lira, 6 lira bu civarları görüp buradan seker mi? Bilemiyorum ki, daha önce de mesela hani 2011 6 yıl sonra hareket yapmış. Hemen hemen aynı yerlerden dönmüş yani. Burada 7.46'dan dönmüş. Burada da 6.50'den dönmüş. Yani şimdi yine burada 6-7 TL civarlarından kadar götürürler mi acaba? Belli de olmaz. Burada indirirler. Yani ne olur mesela? Buradan diyelim ki şöyle bir üçgen mi olur? Mesela diyelim ki düştü. Hani öyle yazanlar var ya. Twitter'da var. Ben görüyorum. İşte 2 lira olunca alırım. Yok 1 lira olunca alırım. Yok şöyle olursa Galip Öztürk ölürse alırım. Böyle saçma sapan yorumlar yapanlar var, görüyorum. Hani mesela onlara ithafen bir uydurma bir grafik çizeyim. Hani buradan böyle düşer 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 tekrar 1 liralara. Olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Allah korusun tabii. Ama olabilir.
Öyle bir şey olur. Belki 2025-2026'da diker mi? Şimdi diyeceksin madem böyle bir ihtimal var yani. Sen neden burada bekliyorsun hala? Ya neden bekliyorum? Ben dolar bazlı grafik çok hoşuma gitmişti. Durun bakın açayım size. Ya şu dolar bazlı grafiğe bakar mısın ya? Harbiden çok iyi. Bak dolar bazlı grafikte şöyle bir durum çizmişim. Bunu çizdiğimde büyük ihtimalle yani çok uzun zaman önceydi yani. Ve çok ilginç bir şey var. Aslında çok güzel ayak uydurmuş grafik ama şurada bugün ve cuma günü bir tık ayarından şaşmış diyebilirim. Ya burada işte aslında çok kritik. Yani AVGYO'nun artık 4.15'in üstünde tutunması lazım. Yani 4 lira da bize az. Tamam iyi. Düşmemesi çok iyi. Ben çok mutluyum. Ama burası da artık az. 4.15'in üstü tutunması cidden çok kritik. Eğer öyle olursa bak dolar bazlı grafikte de yani bu ay sonuna doğru inşallah güzel bir şeyler olabilir. Yani böyle bir mini rally, belki normal rally olabilir gibime geliyor. Çünkü burada kırdı artık. Yani bunun öyle kaçarı yok. Ha belki burada onayı almaya iner mi? Yani onayı almaya inse burada nereden baksanız 15 kuruş var. 15 kuruşu 8 ile çarpsan 1 lira 20 kuruş var. 1 lira 20 kuruş düş bugünkü 4 liradan 2.80 yapıyor. 2.80'e iner mi ya? Belki de iner. Belli olmaz ki. Yani buraya inip onayını alırsa hani ne olur? Aylık grafiği açalım. Şu grafiği görünce var ya aklıma Bang daha geliyor ya. Şöyle bir muazzam bir şey olamaz ya. Vallahi diyorum olamaz. Billahi diyorum olamaz ya. Yani şurada 1,5 dolar beklemek var ya, hayal değil ya. Vallahi diyorum ki hayal değil ya. Ya nasip olur mu bilmiyorum ama yani 1,5 dolar yani nereden baksanız çarpı 3. Şu an 0.50. Yani 1,5 dolar vallahi diyorum ki rüya değil ya. Bilmiyorum bakalım nasip olacak mı? Yani işte günlük baktığında belki bir tık pahalı geliyor. Düşer mi diyorsun falan filan. Dolar bazlı bakıyorsun çok iyi. Yani şu grafik var ya gerçekten de diyorum bayağı iyi yani. Hani çok beğeniyorum ya. Şu tabloya böyle saatlerce bakıp yani sessizce durabilirim yani. O kadar beğeniyorum. Bilmiyorum dediğim gibi bakalım nasip olacak mı? Uzun zamandır da AVGYO videoları paylaşıyorum. Hatta bir kitlem böyle AVGYO kitlem de oluştu. Yani birlikte göreceğiz. Batarsak da birlikteyiz, çıkarsak da birlikteyiz. Dediğim gibi birlikte göreceğiz. Ama şöyle de bir şey var şimdi yani. Burada aslında artık AVGYO'nun bir tık hızlı, sert, hani ne denir ona, yüksek marj bir mum dikmesi lazım. Yani hani bu ay bana göre dikmesi gerekiyor. Eğer bu ay hareket yapmadan kaparsa ben burada bir tık korkarım yani ne derim?
Bu düşebilir mi? Yani şimdi nerede hani buraya gelir gelir burada bir onay falan alır mı? Şurada mesela Ocak başı. İşte demin dediğim 36 kuruş yani 1.20 TL inmesi demek hani. Alır mı acaba? Onayını alır mı şimdi? Bu mum önemli artık. Yani burada yani bu ayki mum bir tık önemli ya. Beni ne mutlu eder mesela size onu söyleyeyim. Bir önceki ay 33'ten yani 33 kuruştan 56 kuruşu görmüş. Mesela bu ay daha büyük oranda bir yükseliş beni çok mutlu eder. Yani öyle bir mum görürsek çok sevinirim yani. Hani güzel olur. Daha ayın bitmesine de 2 hafta kalmış. Bakalım ne olacak. Umarım ki bizim için kazançlı olur. Düşmez diyeyim ve videoyu bugün sonlandırayım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.